Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Ferit Korhan'ın dayak sahnesinden yeni bir kamera arkası video geldi. Herkes bölümü sabırsızlıkla beklerken tabii ben de sizler için setten gelen paylaşımları, oyuncularımızın günlük e, Instagram görüntülerini yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.